Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir EVO alanında daha birlikteyiz. Eşleştirmeyi başlattık. Bakalım bugünkü oyunumuz nasıl olacak? Siz karşımızda çok güçlü bir rakip yok gibi gözüküyor. He, herhalde bir tane arkadaşın daha ilk oyunu bu. Bir level çünkü. <laughs> Bakalım inşallah güzel bir oyun olur. Tek temennimiz bu. Melis A S M R ile birlikte oyuna girdik şu anda. Bakalım bizleri neler bekliyor. Nerede Melis'im canımın içi? Heh. Şurada hemen bir öp... Aa, yollayamadım. Neyse gençler, biz kendi yerimize gidelim. Hadi bakalım. Şuradan şöyle kayarak bir geçelim. Şöyle bir bombamızı atalım. Orada birisi var. Hadi be, ölmedi, benim kurşunum bitti ve canım azaldı gençler. Adamın üstüne gidiyorum. Kilimi çaldı resmen ya üç numara. Evet, ilk leşimizi aldık, güzel. Oyuna güzel başladık. Hadi ya, iki kişiye karşı savaştım orada. iki ve üç numara orada enayi gibi bekledi arkadaşlar ya. Niye böyle bir takıma denk geliyoruz biz hep? Hani anlamıyorum gerçekten, sinir olmak benim en doğal hakkım yani burada. Ben burada kendimi haklı olarak görüyorum. Ya çekil önümden ya. Adam önüme geçmiş, adama sıkmama engel oluyor resmen ya. Çok güzel. Üçüncü leşimizi de aldık. Şu anda iyi gidiyoruz gençler. Oha, nasıl ölmedi o ya? Bir de o kadar çatır çutur çatır çutur sıkmıştım resmen. Ya üf, gene çıkamıyoruz. Ya neye takıldım? Evet, tebrik ediyorum. Gene önüme geçmiş bir tane. Gene kendi dengemi şaşırıyorum ya. Allah çarpsın, bombaya geçen kadar dört saat geçti ya. Ben ne diyorum ki niye ilerlemiyor bu benim adamım? Bakalım.
Çok güzel. Bizi öldürecekti ama biz hemen kontratağa çıktık. Keşke benim de dansım olsa. Pat pat pat. Öldüm. <laughs> Abi benim dans figürüm yok ya. Daha o kadar gelişemedim maalesef arkadaşlar. Hadi öl. Çok güzel. Evet, orada birisi saklanıyor. Oha, resmen ateş edemedim ya. Adamların hepsi oraya pusmuş. Evet gençler. Hemen gidiyoruz ve adamları öldürmeye çalışıyoruz. Bu sefer benim <laughs> yolumu kesmeyi beceremedi. Ya beceremedi dedim, ben güzel kaçtım yani. Melis A S M R'ı gördüm orada ama yanından hemen kaçıverdim. Orada birisi vardı ve canını aldık. Şuraya pusalım gençler hemen. Öl artık ya. yüz beş vurmuşum ama ben sana ya. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi yani Melih abinin kurşunundan kaçıyorsun? Bakalım kimsecikler var mı? Şu anda kimseler gözükmüyor. Çok güzel. Orada bir kişi daha varmış. Anladığım kadarıyla. Hadi ya, on birinci kilimizi de aldık ama o yerde yatan gene bizi öldürdü gençler. Bakalım inşallah biz öldürürüz, biz M V P oluruz. Tek amacımız bu. Asist ve killerimizle birlikte şu an çok iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah daha iyisi gelir. Ya yok artık ya, göremedim adamı ya. Resmen adamı göremedi, oyun bitti. Nasıl ya? O kadar bir de benim önümü kapattın ya. Hep benim önümü bile kapattın değil mi? Sırf ben M V P olamayayım diye. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, yirmi kile direkt etkin var ya. yirmi kill. yirmi kill. Ama M V P gene canımın içi oldu. Yapacak bir şey yok artık. yirmi kile direkt etkim var ama maalesef M V P olamadım. Üzücü bir durum.
Tamam. Taktik ne? Evo taktisyeni beş başarımını tamamlamışsın. Teşekkür ederim. Hazırı veriyorum. Hazırım diyorum dünden. Ben nereden dans ediyorum ki? Şurada bir şeyler var. Evet, bana daha dans etme şeyi gelmemiş arkadaşlar. Sizleri teşe- sizlere teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Hep dans, işi, hep dans, hep dans. Tabii benim yok ya. Hep, hep benim yok ya. O yüzden hep böyle oluyor. Ama ge- geçen oyunda ilkinde yakalandım tamam ama ikincisinde bence gayet güzel kaçtım. <laughs> Evet. Neredesin? Aa, bir numara. Aha, üç numara burada. Hemen bir öpücük. Hemen atamadık ya. Neyse biz kendi yerimize gidelim gençler hemen. Yardır yardır. Şöyle hemen şuraya bir bomba. Orada geldi adam geliyor oraya. Ama bu sefer kimsecikler yokmuş. Ya bir numara çekil şu önümden arkadaşım ya. Evet. Hemen kilimizi aldık. Of, görmedim o adamı ya. Loot yapmaya çalışıyordum. Kurşunum azıcık azaldı diye bu kötü oldu. Burada hemen ölmemiz hiç hoş olmadı. Çok güzel. Kaçırmadık. Hemen kill topladık orada. Onu kaçırmamız kötü olurdu bizim için zaten. Uf, birisi bomba attı. Kesin benim takım arkadaşlarımdan birisi bu ya. Çok güzel, bizi görmeden hemen kilimizi aldık. Allah'ım niye çıkamadım? Gene benim önümü kapattı ya. Kaçma kaçma. Ya <laughs> benim ölmemi mi bekliyordun acaba canım o adamı öldürmek için? Ben öldüm, hemen arkamdan o adamı öldürdün ama. Çok güzel. Hedefe kilitlendik. Kindarlığımızı gösterdik. Bizi öldürenin biz de canını aldık. Üf, çok güzel. kırk kurşununu aldık. Hemen kaçalım buradan. Şurada birileri mi var? Ha, bizim bir bizim bir numara ne yapıyor? Nereye kaçıyorsun sen ya öyle?
Çok güzel arkadaşlar. Dördüncü kombomuzu yaptık üst üste. Deliler gibi kill aldık. Evet, yerden kurşunumuzu da bulamadık. Yok artık ya, yüz on vurmuşum. O bana yüz yedi hasar verdi. Ama benim canım azdı maalesef. Şurada hemen bombamızı alalım. Biliyorsunuz ki bomba atarak oyuna başlamayı çok seviyorum. İki numaranın olduğu yere attık. Bakalım ne olacak. Uf, kim attı o flash'ı ya? El bombasıyla öldüm. Gerçekten inanamıyorum ya. O flash'ı kim attı ya? O flash'ı atan yüzünden ben öldüm resmen ya. Adamı daha önceden görüp ateş edebilirdim ama maalesef o flash yüzünden edemedim. Şurada yerde yatan bir arkadaş vardı, bir genç vardı. Artık yok. <laughs> Bakalım gelen giden gözükmüyor. Uuu, birini aldım da ya aslında benimle çatışmıyorlardı. Ben çalmaya çalıştım biraz da. Bir tanesini çalabildim sadece. Evet, hemen kaçalım buradan. Canımız kalmadı zaten. <laughs> Kaç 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 kaç, arkamızdalar. Bütün süre arkamdaydı az önce. Çok güzel, efsanevi olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere canımız azdı ve adamlar bunu çok çok iyi değerlendirdi. Nasıl yaptı bilmiyorum ama <laughs> nedense o adam çok iyi değerlendirdi ya. Değerlendirememesi lazımdı aslında. Hemen bombayı atalım. Bizden kimse ölmez inşallah o bombayla. Bizimkilerde birazcık enayilik var anladığım kadarıyla. Uf ya, kırk bir vurabildim sadece. O adam beni hep oradan öldürüyor ya. Hemen onu gidip öldürmem lazım orada. Evet, şurada bir yerdeydi o. Sen beni hep öldürdün.
Çok güzel gençler. Hemen kontratamızı yaptık. Zaten gıdım canım kaldı. Kesin buraya bomba atacaklar şimdi. Aha, adam rastgele karşımıza çıktı. Kaçamadık ya. Ondan kaçamadık ya. Ondan kaçsaydık iyiydi ya. Gene Melis M V P'liğe oynuyor. Farkındayım bunun. Ama bu sefer kaptırmaya niyetim yok. Yok artık ya. Orada ölmemem gerekiyordu. Son kill'i benim almam lazımdı ya. İki numara çekil şu önümden ya. Uf, İki numara önümdeydi. Allah'ım ne olur M V P olayım. İşte bu gençler. on sekiz leş. Evet, bugün güzel oyunlar çıkıyor. on sekiz leş aldım. Bak, bakın görüyorsunuz. on dört kill. M V P'liği kovalıyordu biliyorum. <laughs> Benden de sana. Şundan bir tane atayım. Ondan sonra başka şu kalpten neyle atabiliyorum ya? Dükkandan. Hayır. Daha sonra. Şu anda sadece göstermek istedim. <coughs> Kusura bakmayın. Bir şey var. Karen Pineda. Bir kill almış arkadaşlar. Bir kill. Hani gerçekten bir kill. Bakın karşıdaki sıfır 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 adam hiç oynamamış. Eyvallah. Bizimki oynamış ve bir kill almış. Gerçekten normal, hani nasıl diyeyim, bilgisayar olsa sadece olduğu yerde ateş etse iki kill alıyor zaten. Yani olduğu yerde ateş etmek iki kill'e tekabül ediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olduğun yerde ateş et, iki kill veriyor oyun sana ya zaten. Adam geçerken iki tane kurşun deyip ölüyor zaten. Bir kill nedir ya? Bir kill. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Sizlere kocaman kocaman el sallıyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Instagram hesabımız Melih Hoca. Lütfen abone olmayı, <clears throat> yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Etrafınızdaki arkadaşlarınıza benim kanalımdan bahsederseniz çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.